Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Yeni oyunumuz. O, o iki tane felaket bir oyuncuya denk geldik. Hadi bakalım. Şu anki sıralamamız yüz kırk dört. Dünya sıralamasında biz ne yapıyoruz? Dünya sıralamasını oynuyoruz. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. Yalnız iki oyuncu çok tehlikeli. Bir tezgah yapabilirler. Ver başkan. Ver başkan. Ver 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 ver. Ver ver ver. Ver ver ver. Nitro tam doldum, başlıyoruz. Ulan silme geçtik ha. Bak. Toparlayamadım ya. Toparlayamadım. Kaşındı ama. Çok kaşındı o. İlk tur birinci biz girdik. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Nerede o Ferrari'yi bekliyorum ya. Ferrari var ya. Bak tampon. Tampon. Unu. Tampondayım, tampon. O da tehlikeli bir yarışçı. Hissettim. Hissettim. Beni de izliyorsa benim taktiği öğrenmiş olabilir.
Vay be, helal olsun. Benim taktiği öğrenmiş. Çok güzel bir yarıştı arkadaşlar. İkinci olduk. Birinci olan arkadaşı da tebrik ediyoruz. İzlemeye devam ediyoruz.